Doğu Kazakistan'daki Katon-Karagay bölgesi İngiliz popüler dergisi Travel Green List'in yeşil turistik destinasyonlar listesine dahil edildi. Bu destinasyon Japonya'nın kültür ve eğitim merkezleri ve Singapur'daki bir demiryolu sahasındaki doğa koruma alanı gibi ilgi çekici yerlerin yanı sıra listeye eklendiğini belirtmekte fayda var. Ayrıca Katon-Karagay bölgesi bu yıl dünyanın en çevre dostu 100 yeri listesine girerek uluslararası bir yarışmada Gelişen Topluluklar kategorisinde 3. oldu. Turistler el değmemiş doğası, şelaleleri, radon kaynaklarının varlığı ve pantoterapi klinikleri nedeniyle Doğu Kazakistan'ı seçiyorlar.
Жемчужиной, конечно, является Катон-Карагай. Здесь
Katon-Karagay elbette ülkemizin incisidir. Buranın doğası güzel ormanlarla çevrilidir. Bir fotoğrafçı olarak beni buraya insan eli değmemiş bakir doğa görüntüleri çekiyor. Sanki insan karşısına ilk kez çıkmış bir hayvan gibi korkusuz ve cesurdur Katon. Her şeyin enleri burada saklıdır.
это красивейшая нетронутая природа и очень богатые места.
Ayrıca Wanderlust'ın editörleri Katon-Karagay da dahil olmak üzere Doğu Kazakistan'ın 3 uzak ilçesinde yaşam kalitesini iyileştirmek için 2019 yılında oluşturulan Sürdürülebilir Kırsal Kalkınma Fonu'na övgüde bulundu. Özellikle konaklama okulunun açılması, turist rotalarının desteklenmesi ve turist bilgi merkezlerinin finansmanı gibi girişimlere dikkat çektiler. Bu projeler bölgede turizmin gelişmesine katkı sağladı.
Особо отмечаются усилия нашей компании и Фонда устойчивого развития,
Şirketimizin kırsal bölgelerin sürdürülebilir kalkınma fonunun çabaları özellikle dikkat çekicidir. Bu sayede Katon-Karagay bölgesinde genel bir ekosistem geliştirilmekte, otelcilik okulları oluşturulmakta ve turist rotalarının desteklenmesi için belirli çabalar sarf edilmektedir. Kazakistan'ın belirli bölgeleri ve destinasyonlarının dünya dergilerinin üst sıralarında yer alması bizi mutlu ediyor.
что отдельные районы, отдельные дестинации Казахстана попадают в топовые рейтинги мировых журналов.
Geçen yıl ülkemizi 9 milyondan fazla yabancı turistin ziyaret ettiğini hatırlatalım. Bu 2022 yılındaki rakamın neredeyse iki katıdır. 10 milyon Kazakistanlının da yurt içi seyahati tercih ettiklerini belirtmekte fayda var.